Evde topraksız tarımı nasıl yapıyorum? Gördüğünüz gibi kova içerisinde bulunan besinli su kafa motoru vasıtasıyla yetmişlik P V C boru içerisinden geçip aynı şekilde yine aynı yere tahliye olmakta. P V C borulara beş santimlik punch ile delikler açtım ve bu deliklere fileli saksı ekledim. Fileli saksının içerisine de perlit koydum. Perlitin içerisine de tabii ki fideleri yerleştirdim. Lanet olsun dostum, harika oldu. Gördüğünüz gibi tohumdan bu incelikten bu kalınlığa kadar ulaştı. Yani çiçeğini de açtığına göre gördüğünüz gibi ben bir şeyleri başarmaya başladım. <laughs> Geçiyorum. Evet, elim kadar oldu yaprakları ama çok pis kokuyor. Burada nane, taze soğan, çilek ve marul var. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit bir habitat. Bakın altlarını buduyorum ki bize meyve daha çok versin ve bir an önce büyüsün. Ve burada da bir çiçeklenme görüyorum. Hoşuma gidiyor tabii. Ve çalışma ortamım birazcık dağınık. yirmi iki derece, yaklaşık yirmi üç derece, altmış iki nem oranına sahip ve işte üretim alanım burası. Burada gördüğünüz gibi bunların hepsi minik minik filizlenmiş fidecikler. Bunlar nedir? Bunlar iceberg marul. Marullar tek kalıp üzülmesin diye. Bunlar da domates. Gördüğünüz gibi domatesler büyüdü. Belki bunları da bilemiyorum neler yapabiliriz. Ve bir daha ekmemek kaydıyla ektiğim. Bunlar da fesleğen. Bunlardan lezzetli şeyler olur. Pesto sos olabilir. Yapılabilir yani. Ve biraz dağınık olan çalışma alanım. Toparlayacağım tabii. Bu yukarıdaki... Aa, bu arada bunlar da domates. Çok domates ektim ya. Üste gördüğünüz ledler kırk wattlık. Biri altı bin dört yüz, diğer ikisi de üç bin iki yüz Kelvin. Bitkiler kendilerini güneş altında zannediyor. Çok üzülüyorum. Allah'ım ne olur günah yazma.